Merhaba arkadaşlar, F M Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir teknik analiz videosu yapıyorum arkadaşlar. Bu videoda döviz ve emtiaları inceleyeceğiz. Böyle haftada bir en azından teknik analiz videosu göndermeye çalışacağım arkadaşlar. Hani burada önce altından başlayabiliriz ama daha önceki videolarda da belirttiğim gibi bu videolardaki anlatımlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Hani sadece stratejilerinize yardımcı olabilmek için, strateji oluşturmanızda destek olabilmek için paylaşıyorum bu yayınları. Ee, o şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle altın dolar paritesiyle başlayalım. Yani X A U U S D paritesiyle. Bu haftalık bir grafik arkadaşlar. Ee, şöyle baktığınızda yani şu iki bin on bire tekabül ediyordu. iki bin on birde bir zirve yapmış. Şöyle biraz da geri gittiğimde hani iki bin birden iki bin on bire kadar bir çıkış trendi sergilemiş. iki bin on birde zirve yapmış bu tarafta. Daha eskiden de yine zirve yaptığı yerler yedi yüz dolarlar vesairelerde, bu daha bin dokuz yüz seksenlerde falan yedi yüz sekiz yüz dolar civarlarında zirveleri var. Şimdi biraz daha günümüze dönelim ve şuraya bir yatay çizgi koyalım. Şöyle burada bir eskiden bir tepe vardı. Şimdi sonraki dönemlerde, biraz daha güncel dönemlerde bunu biraz geçmişiz ama düzenli bir şekilde kalıcı kalamamışız bu tarafta. Hatta yeni bir yatay çizgi oluşmuş diyebilirim. Şu şekilde baktığımızda aynen bu şekilde yeni bir yatay çizgi oluşmuş diyebilirim. Buralardan da kaç kere geri dönmüş. En son bir geçmek istemiş ama e, geçememiş. Esas hareket aslında bu çizgiyi geçip üzerinde kaldıktan sonra başlamasını bekleriz. Zaten e, zirve yapmış olacak. Hani altın rekor üstüne rekor kırıyor dediğimiz dönemler ondan sonra olacak. Şimdi bu tarafa baktığımızda haftalık grafiğe bakıyoruz. Biraz daha yakınlaşayım. Şu anda mesela sekiz haftalığın e, şu an üzerinde ama hani dün altındaymış mesela. Şu an üzerinde, hatta güzel bir çıkış sergilemiş. Ya hatta dün demeyeyim de şöyle günlükte bakayım. Geçen hafta altındaymış. Heh. Böyle daha iyi oldu herhalde. Şu anda sekiz günlük ortalamanın tam oralarda bir tık altına gelmiş şimdi. Ee, ama elli günlük ortalamanın üzerinde. Yani elli günlük sekiz haftalık yaklaşık birbirine denk diyebilirim. Ee, o yüzden hani burada elli günlüğün üzerinde olması güzel bir şey. Şurada bir şöyle bir trend çizgisi çekeceğim. Şu taraftan. Yani bu trendi hatta buradan olsun. Aynen. Bu trendi birkaç gün önce yukarıya kırmışız. Yani bu düşen trendi birkaç gün önce yukarıya kırmışız. Hani bir tık olumlu bir sinyal. Ama şu tarafta mesela bir direnç oluşmuş. Burayı kıramadan geri dönmüş. Yani bu sıralar mesela bunun için hani kötü değil. Yani kötü bir e, alım noktası değil.
İyi alım noktası olabilecek belki seviyeler ama şu elli günlüğün altında biraz daha risk başlıyor. Hani risk ne kadardır? Hani bin dokuz yüz seksenlere vesairelere belki gelebilir. Hani çok ekstra bir tekrar düşüş açıkçası beklemiyorum ama şöyle tekrar bir haftalıkta bir çizim yapalım beraberce. Şöyle baktığımızda şurayı alırsak biraz zor oluyor ama aynen şöyle aldığımızda bir trend var burada. Hatta geçmişten şöyle yaparsak mesela şöyle iyice emin olayım. Aynen şöyle baktığımızda mesela bu ne zaman iki yüz elli beş dolarken yani iki bin bir döneminden başlayan bir trend. Burada bunun devamını aslında şuradan çizmemiz lazım. Hatta şu şekilde çizebiliriz. Bu şekilde çiz-, çizdiğimizde burada biraz bir taşmalar oluyor. Ağustos iki bin yirmi iki zamanı. Burada hani biraz tutturuyor diyebiliriz ama hani biraz taşmış etmiş. En son buraya gelmiş. Hani o yüzden burayı alalım. Yeni bir, e, trend olarak. Ya bu trendin üzerinde zaten çok uzun bir trend. Bu tarafta, e, nasıl söyleyeyim? Yani şuradan da bir trend çekilebilir ama o nasıl olur? O da çok bir şey ifade etmez aslında. Yani o da şu noktalara uzak bir nokta. Yani burada hani elli günlüğün altı biraz toplu olabilir. Yani şuradaki şu bir geri dönüş olmuş bu tarafta. Bunun altı, şu çizginin aşağısı biraz sıkıntılı diyebiliriz. Hani dediğim gibi muhtemelen buralardan hani en fazla buralara kadar falan gelir diye düşünüyorum. Buralarda bin sekiz yüzler yani çok, e, azımsanacak bir mesafe değil. Bu tarafta ne? bin dokuz yüz elli. Bu haftalık tabii. Günlüğe tekrar dönüyorum. Günlükte elli günlüklerde iki bin yirmi vesaire. Yani buraların altı iki bin yirminin vesaire altı biraz sıkıntılı olabilir ama iki bin üçün altına gelmediği sürece aslında çok bir sıkıntı yok bu tarafta. Yani otuz üç dolarlık, otuz dolarlık bir mesafe var şu anda sıkıntılı diyebileceğimiz yerlere. Hani bu şekilde belirtebiliriz. Ne zaman ki iki bin yetmiş, iki bin seksen dolarların tekrar üzerine çıkar, o zaman biraz daha hızlı bir hareket bekleyebiliriz. Yani bu tarafta şöyle de yapabilirsiniz. Burada bekleyip iki bin seksen doların kırmasını tekrar bekleyebilirsiniz. Hani, e, şöyle baktığımda burayı kırdıktan sonra beklentim hani biraz yükselip sonra tekrar bu taraf burayı test etmesini aslında bekliyorum. En iyi alım noktası aslında o zaman olur. Ama tabii, e, hızlı bir çıkış olur. O arada hani geri geldiğinde belki buralara kadar gelemeyebilir vesaire. O yüzden buraları kırdıktan sonra, e, biraz daha hani eğer alım yapılacaksa düşünülebilir. Bir de şöyle otomatik diyeyim. Tekrar haftalığı alıyorum.
Bir de hani çanak formasyonu diyorlar mesela. Şurada bir çanak formasyonu var. Hatta fincan kulp gibi. Hani şura fincanın içi, şurası da kulbu gibi bir formasyonu var. Bu formasyonda önce kulbun ikiye katlaması beklenir. Sonra da çanağın ikiye katlaması beklenir. Ama burada şöyle bir şey var. E, lin, lineer olarak mı yoksa logaritmik olarak mı ikiye katlama durumu var? Yani lineerden kastım burası mesela bin altı yüz, burası iki bin yüz, beş yüz dolar fark var. beş yüz dolar yukarı çıkar. iki bin yüz, iki bin altı yüz olur mesela diyor. Ee, ama oransal olarak işte atıyorum yüzde yirmi mi? yüzde yirmi diyeyim mesela. Normalde yüzde yirmi yükselmesi lazım. Gerçi o da oralara geliyor da bin altı yüz, beş yüz dolar üçte birine, üçte birine falan tekabül ediyor. Yani üçte biri kadar daha gitmesi beklenir. Şöyle e, çanak tarafına baktığımızda burada mesela bin elli, hani iki bin diyebiliriz aşağı yukarı. bin dokuz yüz neredeyse yarı yarıya bir fark var. Yani lineer olarak baktığımızda bunun tamamlanması üç bin doları gösterir. Logaritmik olarak baktığımızda bunun tamamlanması dört bin doları gösterir. Hani bu tipte e, hedefler belirleyebilirsiniz. Hatta şöyle bir de e, Fibo seviyelerine bakalım. Şu şekilde geleyim mesela. Şöyle Fibo seviyelerine baktığımızda şu çizgiye getiriyorum. Burada mesela bir on dört, hani bir altı yüz on sekiz biraz e, sevilen noktalar mı diyeyim? Hani bir altı yüz on sekiz biraz önemlidir. Bu iki bin yedi yüz seksen beşe geliyor. E, iki katı burada üç bin beş yüzlere geliyor. Şöyle baktığımızda iki altı yüz on sekizde burada beş bin yüz seksenlere geliyor. Hani şu iki bin sekiz yüz iki bin yedi yüzleri burada bir hedef gibi olabilir mesela. Şurayı durdurduğumuzda bir de tekrar şöyle otomatiğe aldım. Bir de biraz daha yakından bakacağım. Bir de şu küçük kulbu alalım yine. Küçük kulbunda bin altı yüz on sekiz, yani bir altı yüz on sekiz seviyesi iki bin dört yüz kırk dört seviyesine tekabül ediyor. Yani iki bin beş yüz iki bin yedi yüz arası bir, e, seviye ilk etapta olabilir. Yani şuradan hızlı bir şuralara doğru bir çıkış, sonrasında tekrar buralara dönüş, sonrasında tekrar bir hareket beklenebilir. Hani önümüzdeki süreçte, e, F E D'den vesaireden de faiz indirimi falan bekleniyor. E, hani biraz daha ileriki süreçte altının, e, daha iyiye gideceğini düşünüyorum açıkçası. Ama önce şu iki bin seksenleri vesaire bir atlaması lazım. Hani çok da kalmadı. Şöyle baktığımızda hani geçebilir. Hani o yüzden buralar fena değil aslında.
E, altın tarafı bu şekilde. Yani, e, dövizlere de bakacağım ama hani U S D T R tarafına aslında çok bakmama gerek yok. Yani burada bir grafik, uzun süredir bir grafik yok aslında. Yani bu haftalık ama şöyle günlük baktığımızda uzun süredir bir grafik yok. Burada bir K K M döneminde yaşanan bir hareket var. Ondan sonra bu tarafta bir sabit kur döngüsü var. Yani burada kur sabit devam ediyor. Burada biraz artmaya başlamış. Buralarda tam seçim zamanı arkadaşlar. Seçimden sonra bir anda nasıl oluyorsa kur, e, yüzde elli değer kazanıyor. Sonrasında tekrar bir, e, sabitleşme durumu var. En sonunda burada hafif hafif bir yükselme durumu var. Yani burada çok bir teknik analiz vesaire yani olayı yok aslında. Şurada, şuradan mesela bir Fibo falan denesek ne olur? Yani mesela bir altı yüz on sekiz buralara falan geliyor. İşte şuralar iki seviyesi. Yani bir öyle bakılabilir. Biraz daha şöyle haftalıkta geçmişten baksak. Hani şurada nasıl söyleyeyim elli haftalığın üzerinde devam ediyor. Mesela bir gün dolar T L elli haftalık seviyesine gelirse elli hafta iki yüz gün aşağı yukarı. Mesela şu anda yirmi altı seviyesindeymiş. Ee, daha güvenli bir alım olabilir. Yani buradan dolar alınır artık denebilir. Yani şu anda da zaten düşmüyor ama atıyorum yatay gitti, elli haftalığa yaklaştı. Oralardan artık dönüş beklenebilir yani. Şurada gördüğünüz gibi yıllardır bu şekilde devam etmiş. Ee, o yüzden bu tarafta çok bir teknik analizlik bir durum yok aslında. Yani şuradan tabii çekmeyi denesem yani pek olmadı. Şöyle denemem lazım. Aynen bu tarafta da böyle denediğimde belki bu trend bir gösterge olabilir. Bu trendde belki hareket edebilir diyebiliriz. Ee, yani seçimlere kadar çok ekstra bir hareket beklemiyorum açıkçası bu tarafta. Hani genelde ben teknik analiz anlamında açıklıyorum ama bazı temel noktalarda olabiliyor. Bu bu şekilde. Buradan bir euro dolar paritesine bakalım. Şöyle euro dolar paritesine bir haftalık, aynen geçmişten itibaren şöyle bir bakalım. Mesela iki bin üçten beri veriler varmış. Şöyle baktığımızda şurada bir düşen trendi bir kırmaya çalışmış. Geri içine girmiş. O yüzden trendi güncellediğimizde düşen trendimiz bu. Hani burada euro, e, için büyük hareketler olması için bu trendi kırması gerekiyor. Hani henüz o trende biraz uzak.
Şöyle baktığımızda bu taraflarda bir destek noktaları var. En son e, birin altına geldiği bir süreç yaşadı bu tarafta. Şu anda iki yüz haftalığın altında seyrediyor. Bir iki çıkma girişimi olmuş ama becerememiş. iki yüz haftalığın altında seyrediyor. iki yüz haftalığın üzerine çıktığında belki bir, bir şeyler beklenebilir. Ne, neymiş mesela? bir onun üzeri. Şu anda da bir sıfır sekizin altında, yani e, elli gün elli haftalığın altına kırdıktan sonra dolarda biraz güçlenme beklenebilir. Şöyle belki bir sıfır beşlere doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Burayı kırarsa ya da burada biraz daha takılabilir ama hani bir yerden sonra ya aşağı ya yukarı bir yere gitmesi lazım. Şöyle baktığımızda da mesela R S I bu tarafta, e, burada da bir tepe var. Alçalan bir tepe oluşmuş en son. Şurada görüyorsunuz mesela yükselen üç tane tepe var. Şimdi e, biraz daha alçalan bir tepe olmuş. Bundan sonraki hareketlerini izlemek lazım. Dediğim gibi bu seviyenin biraz daha altına kırarsa, şöyle bir sıfır yedinin altına kırarsa işte bir sıfır beşler görülebilir. Onun da altında burada birlere kadar bir mesafe var. Ama o o kadar kolay olacağını zannetmiyorum. bir sıfır beşler biraz daha destek noktası olabilir. Oraya da bir yatay trendi çizelim. Şöyle bu şekilde bir yatay çizdik. Burayı bu şekilde takip edebiliriz. Hatta şurada da bir şöyle de bir trend çizebilirim. Hani yukarı yönlü hareketler için de bu trend takip edilebilir. Hani siz de kendi grafiklerinizde bu tip değişiklikler yapabilirsiniz. Burada şu trend gayet zaten güzel geliyor. Belki buradan buraya da bir çekilebilir ama şu an denemedim bunu. Bu böyle takip edilebilir. Hani Euro dolar tarafında bu şekilde. Ee, G B P dolara bakalım bir de. Hani Euro dolarda öngörüm biraz daha doların değer kazanması yönünde aslında. elli günlük, elli haftalık kırması lazım tabii aşağı doğru. Şöyle G B P dolara baktığımızda bunun da iki bin üçten beri verisi var. Şöyle koyduğumda tam denk gelmiyor. O yüzden şöyle yapacağım. Böyle bir alçalan bir trend var. Bunun üzerine geçememiş. Bu tarafta bir destek oluşturmuş. Pardon. Şöyle şuralarda bir destek oluşturmuş. Hatta burada yine geri dönmüş. Ama buralarda biraz daha e, altını görmüş. Hani doların değer kazandığı dönemde. Hani burada da ne olabilir? Şimdi burada da iki yüz haftalığın üzerine çıkamamış. Yine iki yüz haftalığın üzerine çıkarsa burada bir hareket gözlenebilir yukarıya doğru biraz. Ama şurada da bir tepe olduğunu unutmamak lazım. Hani hemen geçemeyebilir o tarafı. Ee, aşağı geldiğinde de yani aslında şu işte sekiz haftalığın biraz altında kapattığında buralardan belki şu bir yirmilere kadar bir geri çekilme denenebilir. Hani şurada elli haftalık vesaire de var ama onu da belki kırar düşüncesiyle bir yirmilere kadar bir geri çekilme beklenebilir.
Onu geçerse de daha aşağılar, yani ne kadar söz konusu. Hani burada bir bir sıfır üçler vesaireler var. bir onlar var. Yani dolarda da faiz indirimi vesaire konuşulurken çok zannetmiyorum açıkçası. Hani şu düşen trendin biraz daha e, kırılması hani uzun vadeli bir hareket için, yani yukarı yönlü bir hareket için beklenebilir. Evet arkadaşlar, G B P U S D tarafında da bu şekilde bir şöyle bir de günlük bakalım. Günlük baktığımızda e, biraz daha bu tarafta olumlu. Hani şu direnci kırmak adına şu elli günlüğün altına gelmediği sürece bu direnci kırmak adına biraz daha olumlu duruyor. E, bunu burada bir aşağıya doğru inen bir R S I göstergesini de dikkate almak gerekebilir. Bu şekilde hani bu elli günlüğün altına kırarsa biraz daha sıkıntılı diyebilirim. Bundan sonra şöyle platine bakalım arkadaşlar. Şöyle platine baktığımızda, yani aramızda böyle platinle, işte bakırla vesaireyle iş yapanlar olabilir. Onlar adına da bir belki fikir verebilir hani bu analizler vesaireler. O yüzden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi platin tarafında haftalık olarak baktığımızda şu tarafta güzel bir aslında, e, yatay direnç var diyebiliriz. Hani buralarda aslında güzel bir yatay bir direnç var. Hatta şöyle ne yapabilirim? Destek var daha doğrusu. Aynen şöyle yapayım. Hani buralarda biraz daha, e, uzun zamandır çok altına gelmemiş. Hani şurada bir hareket olmuş. Bu da pandemi döneminde böyle bir hareket olmuş. E, onun dışında bu tarafın altına gelmemiş. Şu anda da oralardan hani şöyle uzun vadeli baktığımızda çok uzak değil ama baktığımızda yüz dolarlık bir fark var. Yani şu an dokuz yüz on yedi, dokuz yüz dört dolarda, bu dediğimiz seviyeler sekiz yüz otuz dolarlarda. Ee, şöyle de baktığımızda şimdi burada bir tepe yapmış. Ee, biraz daha alçak tepeler yapmış. Burada hani bir hareket yapmış ama devam edememiş. Şurada bir dip yapmış. İkili dip gibi duruyor. Sonrasında tekrar altına gelmiş. Bir de burada bir ikili dip yapmış. Sonrasında bu tarafta hani bunun bir daha altına gelmemiş şu anda. Şöyle bir şey var. Şu tarafta da bir yatay çizebiliriz. Ee, şuranın yani şu anda ortalamaların da biraz altında ama yukarıda da bir yüz dolarlık bir mesafe var. Şurada bir yukarıya doğru atım yapmış ama haftalık olarak ortalamaların vesaire altında, biraz daha riskli durumda. O yüzden hani şu an, e, alın diyemem ama şöyle aşağı doğru bir atım yaparsa elli yüz dolarlık böyle elli dolarlık falan bir aşağı gelirse biraz daha alım düşünülebilir noktada olur. Mesela sekiz yüz yetmiş beş doları falan görmüş.
Yani biraz daha buralara gelirse biraz daha alım yönlü düşünülebilir o tarafta. Daha garanti olmak için hani bin doların yukarısında biraz daha alım düşünülebilir. Ama hani dediğim gibi minimum seviyeleri, minimum gelebilecek seviyeleri böyle yedi yüz seksen sekiz yüz dolar civarları. Orada da şurada bir test etmişiz. Buradan dönmüşüz. Burada daha üzerine gelmişiz. Yani bunun altına gelmediğimiz sürece bir sorun yok. Ama bunun yakınlarına vesaire gelebiliriz. Şurada bir daha geniş bir ikili dip yapabilir şu şekilde. Ee, buralar belki hani sekiz yüz kırk sekiz yüz elli civarları belki beklenebilir. Gelirse oralardan düşünülebilir. Hani Forex'te vesairede işlem yapanlar için de e, bu tip bir hani strateji göz, göz önüne alınabilir diyebilirim. E, Paladyum'a bakalım arkadaşlar. Gerçi bir de şu şöyle bir günlüğe bakalım. Günlükte bir bakalım. Hani günlükte de biraz aşağı yönlü. Dediğim gibi bu sekiz yüz seksen yedinin altında şuralara doğru bir hareket belki beklenebilir. sekiz yüz kırk üçlerin altına doğru bir hareket beklenebilir. Buralar biraz daha e, alınabilecek yerler olabilir diyebiliriz. Şöyle bir de Paladyum'a bakalım. Paladyum'un günlük verisi. Şu an Paladyum dolar bazında bir süredir değer kaybediyor. dokuz yüz elli dolar. Şu taraflarda hemen hani gözüme çarptı. Şöyle bir yatay. Buralarda dipler var. Gitgide aşağı gitmeye çalışıyor. Ama şöyle hani sanki bir gücünü kaybederek düşmeye çalışıyor. Yani şurada da aslında görebilirsiniz. Şurada aşağı indiğinde R S I buradayken daha aşağısında R S I biraz daha yukarıda. Daha aşağısında R S I yine bir tık daha yukarıda. Yani bu aslında biraz daha e, yükseliş sinyali ama şu anda bütün ortalamaların vesairelerin altında. O yüzden yine de bir risk. Ama burada bir ikili dip vesaire yapabilirse hani dokuz yüz on beşlerde falan çıkış noktasında, yani şöyle olabilir. Bura biraz aşağı gelebilir vesaire. En sonunda şu sekiz günlük ortalamayı yukarı kırabilir. Oralarda belki biraz daha düşünülebilir diyebiliriz. Şöyle bir yani burada böyle ters çanak gibi bir şey de var. Yani bu aşağı kırılırsa bu taraflar hani dört yüz beş yüz dolarlara doğru, beş, dört yüz seksen beş yüz dolarlara doğru bir şey olabilir teknik analiz olarak. Ama gerçekte öyle bir şey mümkün mü? Onu e, bilemiyorum. Şöyle bir de bakalım. Hmm. Şimdi böyle baktığımızda biraz, gerçi onu niye sildim? Dursun. Şöyle koyayım. Ama buralar eğer gerçekten bir dönüş olacaksa buralar güzel destek noktaları olabilir. Yani buradan dönecekse bu, buralar güzel destek noktaları olabilir. Hani buranın altı riskli. Buranın altında şurası.
Yani şöyle bir daha baktığımda şöyle, hatta belki buralar şurada bir şey olabilir. Hani herhalde buraları da yüz elli dört dolarlarda o kadar değil demek istiyorum. Hani dolar paladyum karşısında on kat daha değer kazanabileceğine çok inanmıyorum. O yüzden hani buralarda eğer aşağı gelirse buralar bir hani bakılabilir ama şu an kötü bir yerde değiliz aslında. Yani stoplu bir şekilde burada hani günlükte R S I'da da bahsetmiştim. Bir yükseliş sinyali olabilir diye. Hani bir dip çalışması vesaire gelirse belki şuralara kadar bir mesafesi belki olabilir şöyle. Hani şu çizgiyi aldım. Hani şuralarda bir dip çalışması olup bir şöyle yukarıya doğru dönüş olabilirse biraz daha e, yukarı yönlü hareket olumlu hale gelebilir. Bunu değerlendirebiliriz. E, Paladyum tarafında bu şekilde hani görüşlerim. Yani şurada da bir şöyle aşağı yönlü bir trend var. Bunu bir kırmaya çalışmış, kıramamış. Şimdi kırarsa biraz daha evet olumlu bir noktaya gelebilir. Tabii şu an trend bu şekilde. Burası bu şekilde arkadaşlar. Bakıra bakalım. Şöyle bakıra baktığımızda burada bir e, yani üçgen çalışması mı diyeyim? Burada bir üçgen çalışması var. Üçgeni yukarıya kırmış gözüküyor. Yani şuradaki bir haftalık grafik burada. Buradaki aşağı trendi yukarı kırmış gözüküyor. iki yüz haftalığın üzerinde kalmış gözüküyor. Yani burada gayet olumlu bir senaryo olabilir. Hani üç seksen iki bunun tepe noktası beş civarı. Hani bakırla işi olanlar vesaireler buralardan değerlendirme şansı olabilir. Şöyle de baktığımızda şurada bir trend var. Hatta şöyle yaptığımızda, gerçi bu iki bin yirmi Mart dönemi de, hani şöyle de baktığımızda bir trend göze çarpıyor. Bunun dışında yani zaten iki bin on ikiden itibaren verisi varmış. Burada da yine aslında iki bin on iki seviyelerinde. Altında da böyleyiz. Hani altında da iki bin on birde, e, tepe yapmıştı. bin dokuz yüz seviyeleri. Hani yine aslında aynı seviyelerdeyiz. Buradan hani düşecek mi çıkacak mı meselesi biraz daha çıkmaya eğimli diyebiliriz. Bu trendin altı da biraz sıkıntılı. Yani iki yüz haftalığın altı biraz sıkıntılı. Özellikle şurası üç buçuk, üç buçuğun altı, e, altında bakırda kalmak çok mantıklı olmayabilir. Gerçi buraya da hani üç on ikiye kadar bir şey var. Yani çok ekstra, çok oynuyor diyemiyorum. Yani yüzde on falan farklar var. Hani burayı Düşünene hani buradaki görüşlerim biraz daha bu şekilde. Şu an bu tarafta bir tık olumluyum. Pamuğa bakalım arkadaşlar. Cotton var mı? Bunun e, verisi U S D dersem Cotton No iki diyor. Kod U S D diye var. Bakayım şöyle kod U S D. Cotton No iki biraz daha bu olabilir. Gerçi bu da çok mantıklı değil gibi. Yok. Pamuk dediğimde çıkar mı? Yok. Yani kotonu bulamadık arkadaşlar. Şu olabilir belki. Active Trade. Yani herhalde bu şekilde Cotton e, iki bin on yediden itibaren verisi var. Buralar gayet e, dip gibi gözüküyor. Şöyle yatay trend çektiğimizde şöyle baktığımızda buralardan hep dönmüş. Buradan dönmüş. Şurada bir altına inmiş. Geri dönmüş. Hani buralar dip gibi. Yani yetmiş yedi buçuk, yetmiş sekizler. Hani buradan hemen almak değil de daha şu yatayı, şu direnci kırdıktan sonra almak daha mantıklı olabilir. Yani doksanın üzerine çıkarsa buralarda yüz yirmi, yüz yirmilere kadar bir hızlı bir hareket belki gözlenebilir. Ee, buradan geri dönerse de yine buralar bir alım noktası olarak düşünülebilir. Buranın altı da tabii ki stop noktası. Hani pamukla işi olanlar veya trade edecek olanlar bu şekilde düşünebilir. Ee, sizin de hani öğrenmek istediğiniz veya görmek istediğiniz farklı pariteler, e, emtialar vesaire varsa bunları belirtebilirseniz bunlar için de analiz yapmaya çalışırım arkadaşlar. Hani bugünlük e, aslında bayağı bir şeye baktık diyebilirim. E, önümüzdeki günlerde yine bu analizleri tekrarlayacağız arkadaşlar. E, eğer beğendiyseniz abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar.